Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizinle beraber oyunun neredeyse şurasına geldim. Oyuna şuradan başladım. Üç, üçüncü seviyedeyim. Ondan sonra dördüncü seviyeye geçeceğim. Şuna basıp hadi oyuna geçelim. Ya ben sabah üşüyorum arkadaşlar. Çok soğuk bir hava. Size önlemini alın. Soğun. Şimdi şunu öldürdük. Hadi bakalım. Hop şöyle basak. Ondan sonra şöyle. Hop hop. Karakterimi değiştiririm. Elmasım onun için bitti arkadaşlar. Top atıyorum bu karakter. Huya! Oha! Arkadaşlar çok yüz iki yüz elmas yapacağım. Paralı onun için topluyorum. doksan iki, doksan dört. Hayda top bitmiş. Kardeşimi oynattım bir süre. Geçemediğim yerlere on üç paramız oldu. Bunu bitirmiş. yirmi beş elmas biriktirip yani yüz on beş elmas biriktirip on sekiz x'li alacağım. <laughs> Ne yapak, kullanacağız artık. Hmm. Öldürmüyorum aslında salyangozları. Gerçek hayatta hep bakıyorum onlara. Hatta benim de evimde vardı. Öldüler. Yaprak veriyorum, yemiyorlar. Hastalardı. Öldüler. Ben de gittim gömdüm. Abim, ben hayvan severim. Oyun isterseniz sesini açayım oyunun. Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar ama sesimi almıyor. Dur kulaklığımı takayım da. Hem benim sesim de gelmiş olur. Bilgisayardan da videolar çekiyorum işte. Siz abone olmuyorsunuz. Emre K var. Onu çok seviyorum. Benim, benim bir tane videoma yorum yapmış. Arkadaşlar şunu açarsam oyuna döneceğim. Tamam, açtım arkadaşlar. Heh. Geldim arkadaşlar. Evet. Buradayım hemen. Şunu öldürecek. Allah kastı. Arkadaşlar benim sesimi al. Korku gizli geçit var arkadaşlar. Bunlar almam lazım. Yoksa oyun biter. Yani canı kazandım.
Şöyle ya da heh, normal sesim daha iyi. üç dakika olmuş. Sizin için her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Yani kanalımı yüz abone yapınca çekiliş yapacağım biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz zaten bunu. Aha, topu kırdı. Hayır ya. Sonunda öldüm arkadaşlar ya. Tamam. Sonunda öldüm arkadaşlar. Oyun kolay da. Yani bu bölüm kolay da. Zorluk var. Neyse boş ver. on dört elmas yaptık bile. Isırırlarsa bu böcekler biliyorsun yani böcekler ısırıyor. Hop ortalarına hop şuradan yallah gelmeyin. Paraları toplarım tabii arkadaşlar, ben böyle birisiyim. Arkadaşlar çok zor ya buralar. Allah aşağı düştü. Oo, gördünüz mü? Harcadım toplar geri alırım. Hadi. Sonunda. Allah. Ee, oyunu bitirdim. Ve boss'a geçebiliriz. Boss varsa tabii boss'a geçeceğim. Aslında oyunun müziği kapatsam yani yine benim sesimi alacak. Onun için en iyisi sessiz oynamam. Arkadaşlar evet buna geçtik. Şimdi oyunu oynayalım. Ekran görüntüsü aldım yanlışlıkla.
Tamam geçtim arkadaşlar. altı dakika olmuş. Oh. Öldürdü beni. Öldüm. Dakika bir gol bir. Montox.
Tabii onlar yapıyorlar gidiyor. Sağ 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 sağ
Arkadaşlar bakayım bu zor mu? Oo, on beş elmas hemen alırım. Yeni şarkı yayınlamayı düşünüyorum. Şarkı yayınlarsam dinleyin. Şarkının adı da Yok lan senden başkasını gelmez. Böyle bir şarkı yayınlayacağım. En az iki bin yirmi dörtte yayınlarım. iki bin yirmi dört çok var daha. Yok lan sokakta ben senden. Hepinizi alırım hep senden. Anlamıyorum ki sen beni.
Doğru
Ayağım yandı be.
Geldim dün misafirliğim herhalde. Ha, geçmiş olsun.
Şuralara geçemedim arkadaşlar.
Doğrudur, aynen. O zaman öyle ben de öyle çocuklardan sonra. Ben hiç bilmiyorum sen ama yapabilirsen.
Arkadaşlar şunu yenersem. Ah!
Sen de kahvaltı yapabiliyor musun?
Ayağımı yaktım.
Kahvaltı yapabiliyor musun?
Hadi ilerleyelim. Ya falan almadan gideceğim.
Eski zaman. Aha. Yani şey
Ya yok arkadaşlar.
sadece e, yapıp atarız onu.
Ya yine bastım ya. Arkadaşlar neyse, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoş, videomu likelayın. Hoşçakalın, bay bay.
Her maaşlar falan almıyoruz yani bayağı bir.
Niye kapanmadı be?